Vücudumuz çok çılgınca şeyler yapabilecek kapasitededir. Peki bu sihirli hareketlerden birini yapabilir mi? Hadi parmaklarımızı, kollarımızı ve bacaklarımızı test edelim. Ve bu sihirli vücut numaralarını yapmayı deneyelim. Aa, yine o tuhaf çocuk. Ve sihirbazlık numaraları yapıyor. Hadi bakalım. Cesaretiniz varsa buraya gelin. Hadi gidelim. Gözlerinizi bardaklardan ayırmayın. Top hangisinin altında? Aa, o olduğuna yemin edebilirdim. Ben de ona verecek para kalmamış. Sende var mı Em? Bunlardan ister misin? Para değil ama işe yarar. Harika. Ee, şu kulağım beni öldürüyor. Oh. Meğer içine para kaçmış. Ama onu tekrar katlayıp içine bir delik deleceğim. Hadi. Ama merak etmeyin, hala kullanılabilir. Bakın, hala tek parça. Çabuk ol, ona bir ödeme daha yap. Oo, teşekkürler. Bayağı iyi değil mi? Acaba ben de yapabilir miyim? Hadi girsene. Sanırım doğru şekilde yapmadım. Bunu hala kullanabilir miyim? Pardon. Ben kaçtım. Birkaç adım geri sarabilir miyiz lütfen? Nick parayı tutarken parmağı içinden geçemiyormuş gibi yaptı. Ama arkadan öbür parmağını uzattı. Of, bu da buraya iyice gömülmüş. Ay, hah işte. Balık ağlarını seversin değil mi? İyi gibi. Eğer amatör bir sihirbazsan. Ellerimi görüyor musunuz? Bunu beklemiyordunuz değil mi? Ne oldu? Sadece yumruk yaptı değil mi? Bunu yapabilirim. Bir dakika, böyle miydi? Yoksa sağ el mi öndeydi? Yok, şöyleydi sanırım. Sonra sanırım yumruğunu ileri itti. Evet. Sadece öndeki elini yumruk yapıyorsun. Kaptım bunu ben. Merak etme Claire, bu zordu zaten. Pekala, ellerimi nasıl tuttuğuma bakın. Parmakları kenetleyin, itin ve yumruk yapın. İşte bu kadar. Bakalım sana başka ne verebiliriz? Hey! Yüzmeyi sever misin? Bunlar bayağı da iyi. Vay canına, bayağı iyilermiş. Bir numara görme hakkı daha kazandınız. Kurdeleyi görüyor musunuz? Çıkarmama gerek kalmadan tersine çevirebiliyorum. Bu bayağı kolay görünüyor. Hadi deneyelim.
Boynumuza astık. Şimdi çaprazlayalım. Çaprazla ve... Aa, olmadı. Ay, yapamıyorum bir türlü. Sen yapabiliyor musun Emily? Vay canına, hem de tek seferde. Ay, bu tuhaf oldu. Ve çevir. Hala yapabiliyorum. Ne yapayım, sıkıldım. Ama sevimli değil mi? Nasıl yaptın? Vay canına. Bir kurdele numarası daha öğrenmek ister misiniz? Ucunu başınızın önünde tutun. Ve başınızın üstünden geçirirken açın. Bir numara daha görmek istiyorsanız bunun ücretini ödeyin bakalım kızlar. Bahçeyle uğraşmak istersen diye. Bu da ne ya? Aa, iyi geldi. Aldım. Ellerinizi tam tur çevirebilir misiniz? Yani kırmadan. Aa, bunun için çift eklemli mi olmak gerek? Hadi bir deneyelim. Şimdi şöyle çevireceğim ama daha ileri gidemiyorum. Oluyor mu? Düğüm oldum resmen ya. Benden paso. Senin sıran Emily. Senin başlangıç pozisyonun biraz farklıymış. Döndürüp yine aynı yere getirebilecek misin? Şuna bak, nasıl dönüyor. Evet. Ben bir esneme sihirbazıyım. Emily bir şey biliyordu. Bütün numara elin konumunda. Elini yerine geri koyunca sanki geri dönmüş gibi görünüyor. Eminim bu ödeme şekli hoşuna gidecek. Haksız mıyım? Daha önce elimde hiç kılıç tutmamıştım. Güzelmiş. Vay canına. Nick kasketini öne doğru oynatıyor. İp falan takılı değil, değil mi? Hem de hiç ellerini kullanmadan. Bayağı iyiymiş. Ben anladım. Bak. Oo, şapkaya bak nasıl uçuyor. <laughs> Çok komik kızlar. Sanki daha önce hiç görmemişim gibi. İşin sırrı görmediğiniz kısımda gizli. Eli başından beri şapkanın altındaydı. Sen bakar mısın Claire? Dalıyorum. Ay! Burada amma çok şey var. Ah, ah, buldum. Geliyor. Az daha çekeyim. Bayağı havalı değil mi? Akordu yerinde mi?
Aa, iyiymiş. Gözlerinizi parmaklarımdan ayırmayın. Takip ettiniz mi? Tabii ki. Bir dakika, sonra ne yapıyorduk? Buruna mı dokunuyorduk? Ha? Ay! Nasıl yapıldığını sana göstereyim. Ellerini çaprazlıyorsun. Hey! Ay! Sihirbazlık saatindeyiz, komiklik değil Emily. Nasıl yapıldığını söylesene Nick. İki parmağı alın. Elleri çaprazlayın. Sonra burnun diğer yanını tutun. Gördünüz mü? Orada başka bir şey var mı? Ah, bu bir şeyler yapmaya değer ha? Al. Ne? Bunu da alabilirsin. Tahta mı? Aa, bunu yapabildiğimi biliyordum. Bunlar harika. Bu numara için yüzünüz duvara dönük durun. Şimdi çömelin ve devrilmeden tekrar kalkın. Anladınız mı? Bunun için biraz konsantrasyon gerekecek. Biraz acıtıyor gibi. Ay! Oh, gerçekten acıttı. Neyse ki yerler halı. Sanırım böyle şeyler için fazla yaşlandım. Bana verecek bir şeyler kaldı mı kızlar? Bir sınav kağıdı getirdim. Cidden mi Emily? Bu rezalet. Ah. Hey, beni utandırmasana. Belki bu seni neşelendirir. Çalar saat mi? Aslında böyle bir şey işime yarayabilir. Yakalayabildiniz mi? Ee, evet. Parmakları nasıl böyle değiştirebildin? Deli gibi görünüyorsun Em. Hayır, hayır. Sana nasıl yapıldığını göstereyim. Önce şöyle. Bir dakika. Sonra böyle miydi? Aha, evet. Bak yapabiliyorum. Aferin Claire. Oysa Emily beceremedi. Şaka yapıyorum. Sen de beceremedin Claire. Bu iş nasıl yapılıyor peki? Önce elinizi böyle tutun. Sonra ters çevirin. Bu kadar kolay. Bu akşam ne kadar çok şey kazandım ya. Of, bu numaralar hiç de o kadar iyi değilmiş. Üstelik iflas ettik. Ama tabii. Kek ister misin Nick? Çikolatalı mı onlar? Hem de nasıl isterim.
Şimdi anladım. Hmm. Hmm, bunlar bayağı iyi. Selam. Hey Nick. Şuna bir bak. Peki. Ha! Hemen kap eşyalarımızı Claire. Şimdi ne oldu ya? Hey! Yaklaşın, size bir numara göstereyim. Vücutla yapılan bu numaralardan herhangi birini yapabilir miydin? Kimin kazanacağını görmek için arkadaşlarına meydan oku. Ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three go YouTube kanalına abone olmayı unutma.